iki Haziran Çarşamba. Su on sekiz derece. Hava Haziran'da olmamıza rağmen kışlık montlarımızı giyiyoruz. Etraftan da gördüğünüz gibi bayağı kapalı.
Abi Güneybatı mı esiyor? Ne esiyor?
Hava güneybatıya çekmiş. Dönecek gibi ama bir saate yön değiştirir. Bakalım bugün şans kısmetimizde ne var?
Peki ama daha iyi. Gidiyor. Şeyi göster, açık yapma da şey görmesin ya. Oğlum çok iyi lan.
Açığa doğru alıyor.
Az boşalsana Özgür.
Hı?
Boşalsana. Yani sırtından mırtından saçma sapan yerden takılmadıysa.
Yok, kenardan takılmış.
He?
Kenarından gelmiş.
Vermesin, vermesin.
Bıraktı mı?
Yok anlamadım. Yok geliyor da. Bunu bırakıyorsun. Aa.
Aa, kısmet değilmiş.
Ne yapıyor yani? Hiç bozma. Bugün uğursuzluklarla geçen bir gün. Tripod canavarı Emir. Cıngılı kırdı. Cıngılın ne? Cıngılı mıydı? Ne?
<laughs> Cimbal'ın tripodunu kırdı.
He? Cıngılın tripodunu kırdım. Çok dandik yapmışlar. Benden kaynaklanan bir şey değil arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle. Ama gene gitti. Kapat.
Güzel boyut geliyor.
He?
Güzel boyut geliyor. Kamerayı çok yukarı kalktım ama şey gözükmesin.
Şöyle alayım o zaman.
Ha?
Çıkartma suya.
Ee, ne yapayım?
Şöyle kıç vereyim, sen hızlı çek abi. Yes. Güzel.
Açığa doğru ver gene kafayı. Açığa açığa doğru ver. Haziran ayı hava buz arkadaşlar. Erkek havası. Balıkların boylar harika. Yakumma yakumma. Böyle bir çekiş stili yok arkadaşlar. Adam beni çekmiyor, her yeri çekiyor. Azıcık kamera çevirdi. Heh. Güzel balık geliyor yalnız ha. Kıskanları tutuyor. Kıskananlar çatlasın arkadaşlar. Kıskan az daha gidiyormuş. Az daha gidiyormuş. Lüfer erkek havaları sever. Haziran ayı bildiğiniz hava buz, halimize bakın. Ama ve lakin balık güzel. Özgür ve açılarında ayarlarında. Açılarında. Balıkların boyları harika. Sesi duydunuz, az daha gidiyormuş ya.
Boşa alıyor.
Alma. O zaman hayvana boşluk vermiş oluyorum.
Balık üstü. Yağmur da, Yağmur da anladı zaten hani durumun böyle şey tam doğru çalışmayacağını. Aha. <laughs> Ama bir şey değil yani, ben de Zeynep artık şey dedim yani, ben şimdi cevap versem kadın daha sert soruyla geliyor. Çünkü koda hakimim, analize hakim, işe hakim ya. Daha zor soruyla geliyor. Ben de şey dedim yani Zeynep'e, sen cevap ver ki en azından yeni olduğun için hani sana bir takım şeylerde eksik. Yani onun arkasına sığındık açıkçası yani. Düşün yani. Ya yanlış tabii ki de biz de onun yanlış olup olmadığını bile biraz geç cevap verdiğimizden dolayı emin, hani şey kendinden emin hareketler değildi yani yaptığımız. O yüzden ben ben C M S'i bugün bir kenara bırakıyorum. Komple kazı. Ha, bu arada şeyi de e, kazı kazandaki şeyi de vermiştim. Onun testini de bugün yapmış oldum. Sıkıntı yok orada. Ne yaptın abi? Hele şükür amına koyayım. Ben toplantıyı bitirdim. Vay amına koyayım, midem bulandı ya.
He?
Midem bulandı amına.
Hadi canım.
Vallahi.
Gidiyoruz işte.
Hayır, telefona odaklanıyorum. Sağ sol sürekli şey yapıyor ya.
He. Hatta havaya bak abi, donduk ya.
Ya rahat. Buz gibi hava.
Niye? Denize çıkılmadı, yasaklar, masaklar, her şeyin bir faydası var, oldu bir şeylere. Ben sana söyleyeyim yani.
Balıklarımızın boylar fena değil.
Oğlum niye oraya atıyorsun?
Ha? Şey, resim çekeceğim ya. Hem de şey yapsın çocuklar. Gabası da var.
O lüfer işte.
Bu koruk lüferi.
O lüfer.
Yok ya, fena, fena değil boyutlar ya.
Sarı kanat lan bunlar resmen.
He.
Bunlar çinekop değil ki.
Yok canım. Bunları lüfer diye satıyorlar işte.
Değil.
Evet.
Tabii he. Aynen. Restoranda çakıyorlar lüfer diye.
Kaşık mı yapıyorsun?
Kaşıkla evet.
Kaşıkla.
Boylar şahane. Evet arkadaşlar. Bugünkü avımız bu kadar.
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
İşte görüyorsunuz.
Yaşanır.
Ha, bak balıkları gördün mü?